Ben Mustafa Talay. Bucak'ta ticaretle uğraşıyorum ama mesleklerimden birisi de çiftçilik. Burada olmamızın nedeni şu. Sağ olsun bakanlık zamanında Devlet Su İşleri yıllar önce Bucağımıza, siz de biliyorsunuz, Unaç Barajı'ndan olmak üzere bir sulama birliği ile beraber bir sulama sistemi kurdular. Fakat şu son yıllarda, önceden de vardı bu problem ama hele şu son yıl, hele bu yıl e, bu drenet patlamalarından, yani hortum patlamalarından aşağıdaki patlaklarda işte gördüğün üzere e, çiftçilerimiz çok mağdur. Birisi de benim, elli dekar yoncam var benim. E, neyse benim yoncam var ama yani ben tüm bucaklı e, çiftçi kardeşlerimizin adına konuşuyorum. Bu memlekette e, efendime söyleyeyim e, yani insan duygulanıyor. E, eşinin, hanımının bileziklerini satarak tarla kiralayan, çocuklarının küpesini satarak gübre alan e, çiftçi dostlarımız, kardeşlerimiz var bizim. Neden? Sulama birliğinin suyuna güvenerek bunu yapıyor. Diyor ki buradan ben bunu sularım, buradan alacak olduğum ürünü satarım, evime bir getiri sağlarım diye işin planında yani. Ama maalesef e, her hafta her bir bölgede bir patlak, e, bir su patlağı, efendime söyleyeyim hortum patlağıyla birlikte üç gün beş gün aralıksız su verilmiyor. Şu ana kadar benim bu yıl gördüğüm, az sonra Süleyman Bey de açıklayacak çiftçilerimizden, o da yanımızda, belki onu geçti bu e, su patlakları. E, dolayısıyla çiftçimiz çok mağdur vaziyette. Çiftçi dostlarımız biber ekmiş, efendime söyleyeyim ondan sonra karpuz ekmiş, yoncaları var, bahçeleri var. Bunları sula, sulayamayarak e, zarar etme söz konusu da şu anda. Zarar ediyorlar yani şu anda. Bu arada şunu da söylemek istiyorum. E, edindiğim izlenim bu benim. Sulama Birliği'ne, Bucak Sulama Birliği'nin e, gayretine hayranım aslında. E, neden? E, bir patlak olduğu zaman müdahale ediyor. Fakat üç gün sonra yine aynı problem ortada. E, dolayısıyla tabii ki e, problem bitmiyor, su verilemiyor. Bir su patlağından mütevellit sonuçta en az üç gün, iki gün, dört gün susuz kalıyor. E, hatlar komple boşalıyor yani. E, bu da ürünlerin geç yetişmesine, ürünlerdeki verimsizliğe doğru yol açtığı için e, tabii ki çiftçilerimiz zarar edecek. E, bunu önlemek adına ben artık büyüklerimizden yardım istiyorum. Ee, sanırım bizim almış olduğumuz e, bilgiye göre yer altına döşenen ihalede, yani ilk e, Bucak'a su verildiği zamanki yapılan ihaledeki veya yapan e, yapılan ölçümlere göre verilen diyeyim artık, boruların kalınlığının az olduğu, e, buna mütevellit boruların dayanmadığı, değil mi Süleyman Bey? Dayanmadığından dolayı bu şekilde patlakların devam edeceği söyleniyor. Peki nereye kadar?
Şu anda arazide kaç yüz kişi su bekliyor, öyle mi Süleyman Bey? Yani e, ben büyüklerimize, buradan sayın milletvekillerimize ve Devlet Su İşleri Genel Müdürlüğü'ne bu e, sorunumuzun iletilmesini istiyorum. E, ve buna bir e, çözüm bulmalarını istiyorum. Çünkü e, bildiğiniz üzere tarım olmazsa kalkınma olmaz. Şu anda Bucak Ovası'nda yüzlerce, binlerce vatandaşımız e, rızkını, ekmeğini, yani rızkı veren Allah'tır ama e, buna bağlamışlar. E, bir mücadele içerisindeler ve mücadeleleri boşa gidiyor. E, ben bunu size iletmek için çağırdım. Osman Bey, geldiğiniz için teşekkür ederim. N N C Haber'e çok teşekkür ediyorum bu arada. E, fakat birebir ovada e, en çok çalışıp e, arazisini ve e, ürünlerini sulamaya çalışan Süleyman Bey de burada tesadüf etti. O da bize katıldı. E, buyurun bir de o arkadaşımızı dinleyin.
Değerli çiftçi dostlar, arkadaşlar, ben Bucak çiftçilerinden Süleyman Sarı. Şu an on beş dönüm bir arazide, kırk beş dönüm de burası on beş dönüm, iki parça arazide mısır ekimi için e, yaptık. Fakat biz bunu yılların kurak geçmesinden dolayı bir defa ekimden sonra yağmurlama yaptık çimlenmesi için. Ve hemen akabinden ikinciye dönmek istedik. Boru patladı. Patlak var. Boru patladı diye bu sebeplerden dolayı şu anda çimlenmesi şey olan yerler var. Hemen acil su isteyen, bu kuraklıktan dolayı, susuzluktan dolayı kuruyor. Ve bir de şu var. Ee, yılın kurak geçmesinden dolayı tarla fareleri var, yeşil çekirge var. Yani bunu hemen biz sulayıp biraz kökünü kartlaştırmazsak olanını da çekirgeyle fare bitirecek. İşte şurayı çek gösterebilirim size. İşte bu tarla fareleri de bir taraftan çimlenen mısırlarımızı tazecik kesiyorlar. Ee, iki de bir boru patladı, boru patladı. Bugün için su salınacaktı. Edindiğimiz bilgiye göre İncirdere yolu üstünden bir daha patlak oluşmuş. Şu anda mısırlarımız ölüyor. Yani e, bizim zararımız, sıkıntımız çiftçiler olarak zor yani. Çiftçilik zor bir iş. Mesela mısır ekiyorsun, yaban domuzu var, geliyor tohumu topluyor. Vay bakalım elektrik çek. Elektriği çekmezsen tohumu topluyor. beş de, beş dekar yerin yaklaşık üç bin beş yüz lira gibi bir tohum maliyeti var. Bir torba tohum üç bin beş yüz lira o civarlarda.
Şu anda su vermemiz gereken yere veremiyoruz. Bak, suyun alan yerler ve bunları da fareyle yakında çekirge, yeşil çekirge diye bir çekirge var. Ekinlerin kurumasından dolayı ekinler yeşilken orada yerleşiyordu. Şimdi en taze ovada yiyebileceği yoncayla bu var. Yani ikide bir boru patlıyor. Bu iki bin on yılından beri bu patlaklar şeyler devam ediyordu ama bir on gündür susuz bu tarlanın şu anda bir defa daha sulanması lazım. Ama yapamıyoruz. Yani şöyle, şikayetimiz birlik çalışanlarına değil. Birlik çalışanları gece gündüz arızaları gidermek için elinden geleni yapıyorlar. Ama bu boruda, döşenen boruda kalitesinde mi döşemesinde mi bir sıkıntı var. Bunun giderilmesi için devlet su işleri yetkililerine ricada bulunuyoruz yani. Bir ben değilim. Bütün çiftçiler böyle ovada mısırı ekmiş, suluyorlar ama damlama ama yağmurlamayla. İşte görüyorsunuz bak, suyu alan yerler. Yani ikinci defa sulanmasını istiyoruz. Bak bir defa suladık bu tarlayı. on gündür de ikincisine dönemiyoruz. Yani ikinci defa sulamış olsak bu mısır şu anda bir garajı geçerdi. Yani bunu sulayıp dibine gübresini yapıp çapasını yapıp ot ilacını atıp bakımına devam edeceğiz ama su olmadığı için yapamıyoruz. Mağduruz. Mağduriyetimizin giderilmesini istiyorum tüm çiftçiler adına.